Şeker hastalığı gebelikte topluma göre daha sık gözükmektedir. Çünkü gebelikte şeker hastalığı maalesef başlamaktadır ve daha sık olmaktadır. Peki biz gebelerde şeker hastalığını niye tespit etmek istiyoruz? Çünkü gebelikte şeker hastalığı var mı yok mu diye tespit edersek annemizi ona göre tedavi ederiz. Diyetle veya insülin gibi ilaçlarla şekerini düzenleyebiliriz. Eğer gebemizin şekerini tespit edemezsek ve şekerini düzenleyemezsek o zaman gebelikle ilgili bazı komplikasyonlarımız oluşabilir. İri bebek, bebekte anomaliler, annede bazı hastalıkların çıkması veya doğumda bazı komplikasyonlar olabilir. Bu yüzden bir şekerini gebemizin anlamak isteriz. Şeker yükleme testi 24 ile 28. hafta arasında gebemize bir miktar şeker içirildikten sonra damardan kan alınarak saatlik şeker düzeyine bakılır ve böyle tespit edilir. Şeker yükleme testinde aldığımız şeker normal günlük tükettiğimiz karbonhidratlarda, meyvelerde olan şeker kadardır zaten. Bir dilim baklava, iki dilim ekmek, iki tane şeftali gibi. Şeker yükleme testi gebelikte anne adayına veya bebeğe herhangi bir zarar vermez. Mutlaka yaptırmanızı öneririm. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.